Evet arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir 22 bölümlerinin Ağustos'unun 2021'de çektiğimizde ID Elektriği çektik. O videoyu da isterseniz de o alt kısımlarda izleyebilirsiniz. Ya burada yavru kediler gelmiş. Kalabalık olmuş. Çocuklar sabahtan bizim buradaki ID Elektriğin olduğu görüntü yapıyorlarmış. Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ID Elektrik çekeceğiz tekrardan. Size bir olayını anlatmak var. 3. 22'nin Ağustos'unun 3 tanesi de videosu gelmiştir. O videoyu isterseniz de takipçi o Esenkent Bahçeşehir'den ID Elektrik'ten de vatandaş izlesin. Facebook'tan da geliyor o videolarımız. Facebook'a Emir Öngören yazdığımızda Facebook'a girmeden girerken o videolarımız çıkacaktır gençler. Bugün sizlere gençler, şu anda ben bugün şimdi gençler arkadaşlar ID Elektrik'te veya şimdilik görmüş olduğunuz gibi veya görmüş olduğunuz gibi yani şimdilik veya görmüş olduğunuz gibi ID Elektriğin birbirine şimdilik ve de videolarımız genellikle çekiyoruz genellikle gençler. Ondan sonra şimdilik veya orada bir tane çikolata kutusu var yanımda, yatağın yanında. ID Elektriğin yatağın yanında. Onu koydum yani. Videomuz çağda çekiyorum. Kamera görüntüsünden bakacağım. Kamera görüntümeniz içinde şu anda 22 dakikadır videomuz çekiyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ID Elektriğin ne olduğunu, kanallık olduğunu biliyorsunuz. 22 Ağustos Pazar günü yaşıyor. 2021'i de kapatıyormuş. 2021 22 Ağustos Pazar gününe denk geleni olduğun için kapatıyor. Pazar günleri hep kapatıyor. Burası hep komple karanlık. Komple karanlık yapıyoruz ID Elektriği. Şimdilik veya ne diyelim yani? Biraz beni zor alıyorsunuz görüntüyü. AID'de elektrik çünkü karanlık, belki de bu ışık genellikle büyük ihtimalle de dışarıdan gelen gündüz ışığı belki de içeriye büyük ihtimalle de girebiliyor. Bulabiliyor biraz içeriye. Işık biraz girebiliyor.
İlk böyle Kurban Bayramı geldikçe bittikçe her sefere bu çekerlerimiz, çikolatalarımız hep duruyordu. Çok güzel bir videomuz geliyor bizim. Aile Elektrik güzel bir videolar çekiyor. O videolarını isterseniz dışarıdaki görüntülemene izleyebilirsiniz. İç kısmındakilerini izleyebilirsiniz. Bir de bir Yasemin Evler'in, bir de Süleyman Demirel Caddesi'nin yollarımın genellikle tanıtım videolarını basıp dışarıdan görüntüleme videolarını basıp Esenkent'i Süleyman Demirel Caddesi gösteriyor. Bir de sitenin içerisi Yasemin Evleri sitenin içerisi, bir de Aile Elektriği bir giden bir yolları gösteriyor. Bir de Aile Elektriğin içerisine girerken girdiğinde bir de bizim binanın içlerinde gösteriyor, binanın dışları gösteriyor. Bir de içeriye çektiğimizde içerisine gösteriyor. Aile Elektrik Pronet var, bir desi alarm, bir de naide zillerimiz var. Sensörlü elektrik öğretme bir lambalar sistemler var. Bir de karşıda audio görüntülü diyafon. Burada genellikle millet ne zannedecekse burası da elektrikçidir zannedecek. Takipçim, sen bu videoyu izliyorsan sen burayı elektrikçi zannet edeceksin. Öyle söylüyorum size. Buraya millet, insanlar her seferi buraya geldikleri zamanlarda burayı elektrikçi zannedecek. Şimdi dış alan serenleri çekilmiş olanlardan isterseniz elektrikçi zannederler. O videoyu açıp seyreden kişilere merak etmesinler. Merak etmeleri istemiyorum. Mesela normalde genellikle dışarıda yolma elektrikçileri satışları yerlerinde girip merak edebilirsiniz. Buraya merak edemeyiz. Buraya merak edemezsiniz. Buraya merak edilecek bir şey yok. Burası satış bir yer değil. Bizim evimizde biz elektrikleri çok sevdiğim için, biz çok elektriklerimizin çok sevdiğimizin için, olduğum için büyüyünce ben elektrik mühendisi olacağım ben. Bir yere bir işe girip çalışacağım. Elektrik takmayı öğrenmek için kurdum ben bunu hepsini, elektrikleri. Burası satış yok. Yani burası ne olduğunu karşıdan geleni, yabancıları satış olduğunu buraya zannetmeyin gençler. Burası satış değil. Burası dışarıda elektrikçilik okuyorum. Burası da ders için elektrik söküyorum. Bir lamba takıyorum. Bir de tavan lambası. Bir de şeyde Allah kısmet ederse bir kolum iyileşsin artık. Kolum biraz daha kırık biraz hala. Ne durumlarda, bir saçmalık bir durumlarda, hastanelerde ne durumlarda yaşadık. 2 gün kaldık biraz aile elektriği. Ya ben buraya özledim. Esenkent'in bir de Süleyman Demirel Caddesi'nin bir de burayı da özledim buraya. Bir de şeyle özledim. Artık hastaneye gidecek bir yer, bir kolum var artık, ya hastalık gibi artık gibi değil artık.
Kolum artık iyileşiyor ya, hastaneye gidecek bir yer olmasın artık. Allah da bir daha da Allah korusun Allah. Allah'tan bir daha da göstermesin yani. Öyle diyeyim yani. Evet yani öyle diyeyim. Biraz bu sitenin sokak lambaları biraz AYD elektriğinin içerisi biraz vurmaya başlamış. Sokak lambası biraz AYD elektriğinin içerisi biraz gece lambası oralar. Biraz ışık gelecek. Oradaki biraz sokak lambaları çok güzel ışık veriyor. Onun için olabilir yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben sevdiğim şeylere şeye bakıyorum. Bir de şeker bakıyorum. O görüntüleri basıp izleyebilirsin Fatih'ciğim. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi ya orada 4 kişi çocuk var, 5 kişi çocuk var. AYD elektrikte kalabalıkta ben de tek başındayım. Dışarıdakileri çocukları izleyebiliyorum. Evet yani ne diyeyim yani arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar şimdi bugün ileride sonra bir sonraki sonra videoyu bitireceğim artık. Ne diyeyim arkadaşlar. Videoyu bitirip o videoyu izleyip alttaki videolarından AYD elektrik çekilmiş videoları 22 Ağustos'ta çektiğimizde çekilmiş olanları izleyebilirsin AYD elektriği. Ya bu denizler kötü ya. Allah zannetmiyorum biz tatile gittiğimizi gitmediğimizi. Biz tatile büyük ihtimalle de AYD elektrik tatile büyük ihtimalle de Ağustos ayını çıkıyor. Biz zannetmiyoruz Allah tatile gitmeyi. Deniz kötü ya, Marmara denizleri. Ya bu Marmara denizlerde durumlarda gidemeyeceğiz yani gençler. Deniz kötü, şey kötü. Deniz ayrısı dolu. AYD elektrikte ne yapacağız? AYD elektrikte komple çalışacağız. AYD'de. Yani görmüş olduğunuz gibi. Çocuklar ama ince bizim sitede site sakinleri oturanlar çocuklar ince yaramaz olmuşlar. Gençler.
Anneleri şeyde oturmuşlar. Şeyde gençler. Bankta oturuyorlarmış. Çocuklar da yaramaz olmaya başlamışlar. Oyun oynuyorlarmış. Arkadaş olmaya başlıyorlarmış. Ve anneleri, babaları almayacağım onları. Anlatarak söyleyeceğim takipçileri. Onları görüntüleri anlasın istemezler. Onun için takipçilere ne olayının onları anlatmamız gerekiyorsa onları anlatacağım mecburen. Yapacak hiçbir şey yok. Yani arkadaşlar kendinize bakın. İsterseniz bu Aydede Elektrik olarak bir 22 Ağustos ilk çekildiğinizde o videoyu isterseniz izleyebilirsiniz takipçi. Bunları bugün çektik. Bugün çektiğimizde, bugün çekildiği 22 Ağustos'unda o YouTube'a gitti, bir festival gittiğimizde festival Emir Öngören yazıp YouTube'a bir de Aydede Elektrik Bahçeşehir Esenkent, Esenkent Bahçeşehir olarak ulaşabilir bir tablo olarak bir takipçi. Olan bu olanı bir yazabilir Aydede Elektrik olarak. O videoyu isterseniz de 22 Ağustos'un çektiğimiz o videoyu bulup izleyebilirsiniz. 3 adet videolarımızın isterseniz basıp izleyebilirsin. Her isterseniz izleyin, istemezseniz izlemeyin. Kendinize bakın arkadaşlar. Videomuz çağrıda görmüş olduğunuz gibi 10 dakikada video çektik. Kendinize bakın. Hava iyice kararmaya başladı. Aydede Elektrik çünkü çok karanlık olacakmış. Birazdan Allah kısmet ederse çıkacağım. İşim olursa, işim ne zaman biterse çıkacağım Aydede Elektrik'ten. Görmüş olduğunuz gibi. Kendinize bakın gençler. Aydede Elektrik yazdıktan sonra beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bak küçük noktayı böyle görüyorsunuz. Onda da dese alarmın içerisinde bir tane aküsü var. O da çalıyor, aküsü olduğu için yanıyor. Bunları yanmıyormuş. Aküsü olmadığı için yanmıyor. Bunun aküsü olduğu için yanıyormuş. Mitral alarm sisteminin. Kendinize bakın arkadaşlar. Bugün iyi çalışmalar. Hoşça kalın veya görüşürüz üzere. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.